Anam. Ne yapıyorsun Kobra?
Hangisi kral adam onu ölçüyorum çiçeğim. Bak bu bilezik Levent Bey'in bileziği. Bu da Murat Hoca'nın. En az 6 gram fark eder. Hep demiştim ben sana Murat Hoca büyük adam diye.
Allah'ım yarabbim. Ay be, öyle şeyler yapılır mı? Kim ne takmışsa takmış. Mühim olan içinden gelmesi.
Mühim olan bozdurunca ne kadar para edeceği çiçeğim.
Bak hala tartıyor.
Büyük adam Murat Hoca.
Kalkmışlar mıdır kız?
Kaç saat oldu? Kalkmadılarsa da kalksınlar.
O kadar düşünüp kahvaltılık bile getirmişiz yani.
Ha.
Kalkıp da bir zahmet yiyiversinler değil mi?
Onları düşündüğümüzden değil yani.
Ay yok, merak ettiğimizden değil vallahi. Aman nelerini merak edeceğim ben onların zaten.
Tabii canım.
Ha, manyaklar.
<laughs> 2 bileklik, 4 bilezik, 4 çeyrek altın, 1 tam altın, 570 lira para, 20 euro Avrupa parası.
Çokmuş be. Hadi hayırlısı.
Hadi hayırlısı. Şimdi çiçeğim biz bunu nereye saklayacağız?
Bilmem ki. Hiç saklayacak kadar param olmadı ki.
Heh. Burada kimse bulamaz. Hadi oğlum. La gir.
Kobra.
Gir. Girsene.
Anam. Anam.
La aa!
Lan.
Anam anam anam.
Anam.
Anam bacağım.
Anam gitti gitti. Dur bacağını bir şöyle düze.
La dokunma la bacağım ağrıyor. Dokunma.
Kız gel gel. Anam buz gibi oldu börekler vallahi.
Yok kız, bir şey olmaz.
Aa ne yapıyorsun be? Aa, çok acıyor.
Kız.
Dur Gülnaz'ım ya. Dur dedim, üstüne bastırma. Acıyor. Olma yeter.
Kız hala mı öğlen oldu be ya?
Uzat bana.
Aa ne yapıyorsun be?
Ama ne yapıyorum canım? Böyle iyi mi?
Ya ağrıyor vallahi Gülnaz, kırılmış olmasın bu ya.
Ne kırılması be Kobra? Sapasağlam görmüyor musun?
Kız bırak istemiyorum ya.
Yuh yani, çüş, deve, oha yani.
Bırak tamam olma. Olma yeter.